bir. Anne burası benim odam mı? Evet kızım, burası senin odan. Peki benim odam nerede? Senin odan yok. Mutfağın yanındaki oda senin odan. Bir bakayım odama ya. Bu nasıl bir oda ya? Ben bu odada kalmam. Beğendim, çok beğendim odayı. Beğendin iyi, niye kucağıma atlıyorsun? İn kucağımdan. Anne çok güzel. Çok beğendim. Ay, kumandayım da var. Köpeğim de var. Ben de hayvan istiyorum. Ne diyorsun sen ya? Bir daha odandan çıkmayacaksın. Neden? Canım istedi. Geç odana. Tamam ya, geçiyorum. Of ya, en iyisi biraz toplayayım odamı. Şu kalemleri şu kalem kutusuna koyayım. En iyisi böyle yapayım. Şu oyuncağı da şuraya koyayım. Bunu çöpe atayım en iyisi ya. Şöyle bunun içine atacağım. Sonra bunu da şuraya koydum mu? Tamamdır. Sandalye oluştu. Çok güzel oldu. Odamdan çıkmamamı söyledi. Ben de çıkmayacağım o zaman. Hemen buraya yatayım. Uykum da vardı zaten. Çok uykum vardı. Kızım alışveriş, alışverişe çıkalım mı? Evet anne. Ama o kadar elbise almayalım. Kızım zaten almayacağız. Onu alacağız diyeceğiz ama onu almayacağız. Oley be oley. Hadi kızım. Hadi kızım gider. Git çağır onu. Gidiyoruz. Hey kalksana be. Kalk. Ya kalksana. Ne oldu ya? Niye uyandırıyorsun beni? Ben yeni uyudum. Alışverişe gidiyoruz. Sana da bir şeyler alacağız. Ne? Alışverişe mi gidiyoruz? Bana da mı? Çok mutlu. Bu onu alacağımızı düşünüyor. Çok mutlu oldu. İyi. İşte geldim ben. Bizim prenses kızımız. Hadi alışverişe çıkıyoruz. Alışveriş yapacağız. Bana alacak biz alacağız alacağız. Lafın gelişi söyler. Hadi gidiyoruz. Kız gel buraya. Araba çarpar maazallah. İyisene sen niye geliyorsun benim kucağıma? Benim kızım tek gelecek. Evet baba ben tek geleceğim. Kim, kim senin kızın? Tabii ki de sensin bir tanem. Hadi o zaman çıkalım. Çıkalım.
İşte geldik. Sen niye kucağıma atlıyorsun? İn kucağımdan. Hoş geldiniz. Hoş buldum da burada bu yaşlı bir adam oturmuyor muydu? Bir hafta önce vefat etti. Ay yazık. Ay ne kadar güzel oldu. <laughs> Kurtulduk şu yaşlıdan. Yazık. Mekan cennet olsun. Ne almaya geldiniz? Benim kızıma hediyeleri, benim kızımın hediyeleri, bir de şu kızın hediyeleri, bir de bizim hediyelerimiz. Tamam. Gelir şimdi. Bu senin. Oha. Bu da senin. Sizinki geliyor. Gelsin. Bekleyelim. Geldi bu. Hı. Ya anne onunki neden çok ya? Seninkinden daha güzel şeyler var. Aa, benimkilerden daha güzel şeyler çıkacak. Gel kızım kucağıma. Hadi kızım eve gidelim. Hadi kızım eve gidelim. Olur anne. Hemen hediyelerimi açmak istiyorum. Çabuk çocukluyorum. Hadi eve gidelim. Hadi gidelim. İşte geldik sonunda. Yanından git. Hadi odana git. Daha odandan çıkmayacaksın. Ya da dur. Sen kahvaltı hazırlayacaksın. İçeriği temizleyeceksin. Ama ben bunu neden yapmıyorum? Hizmetçi tutsana ya. Cevap verme, cevap verme. E, tamam yaparım. Bunları odama bırakayım. Buraya bırakayım, gidip kahvaltı hazırlayayım onları ya. Ne kadar gıcık bir aile ya. Bundan kaçsam kalacak yerim yok. Sokak buradan daha beter. Hadi kahvaltıyı hazırla. Ben hediyelerimi açacağım. Hem de senin gözünün önünde açacağım. Gözünün önünde. Aa bu ne be? Bu bende vardı. Bu da bende vardı. Aa, bu güzel. Bu çantayı hemen odama götüreceğim. Bende bir sürü çanta vardı ya. Uf. Hemen çanta koleksiyonumu koyayım. Kızım beğenmediysen değiştirin. Beğendim beğendim. Ben bir açayım kendimi. Ay bana çok yakışacak. Hemen şunu takayım. Oo ne kadar güzel oldu. Çok yakıştı anneciğim. Belki sen de kalk şuradan. Ben oturayım. Hadi kahvaltıyı hazırlasana kızım. Karı buna bir şey söyle. Tamam tamam. Söylüyorum. Çabuk kahvaltıyı hazırla. Çabuk. Şöyle peynir.
Peynir. Bitti kahvaltı. Bu nasıl bir kahvaltı ya? Peynir koydun önüme. Ama neyse, doyarım ben bu peynirle. Ben de bunu doyayım. Senin gözünün önünde yiyeceğim. Ben ne yiyeceğim? Şurada bir şey var. Onu sen yiyeceksin tabii. Ya sabah sabah ben fıstık mı yiyeceğim? Evet. Hem de doya doya ye. Doymazsan bir daha yok. Ya hayır, yemek istemiyorum ya. Ay dişim kırıldı. Ay dişim. Oh, dişim bahanesiyle odama gelebildim. Ay dişim ağrıyor, ben yatıyorum. Yatma, gel buraya. Senin işin var. Toplayacaksın her yeri. Ya hayır ya, toplamak istemiyorum. Dişim ağrıyor. Yalandan söylüyorsun kesinlikle. Yani inanacağım yok. Ya da tamam, git uyu. Ama on dakika. on dakika. Bir dakika. Hadi bir dakika. Bir dakika süren var, hemen uyu gel. Tamam ya, bir dakika da çok az ya.